Venedik. Venedik dünyanın en romantik şehri. Bir masal diyarı gibi. Venedik'e gittiğimde tam da bunları düşünmüş, adeta büyülenmiştim. Bu videoda bu büyülü şehrin sokaklarında kaybolmaya, gondolla sayısız kanallarını gezmeye, mimarisine ve sanatsal meydanlarına bol bol doyacağız. Önce Venedik'le ilgili kısa bir bilgi verelim. Venedik'e ilk yerleşim tarihi beşinci yüzyıllara ulaşıyormuş. Avrupa'nın en önemli ticaret merkezlerinden biriymiş Venedik. O zamanki adıyla Venedik Cumhuriyeti. on üçüncü yüzyıldan on yedinci yüzyıl sonlarına kadar sanatın ve ticaretin merkezinde yer almış. bin yedi yüz doksan yedi yılında Fransızların eline geçmiş Venedik ve Milano'ya karşılık olarak Avusturya'ya verilmiş. bin sekiz yüz altmış altı yılında ise Avusturya-İtalya Savaşı başlamış. Savaşın sonunda Venedik tekrar İtalya'ya bağlanmış. Venedik'e gittiğimizde şehre özgü el boyaması festival maskeleri, deri çanta ve eldivenler, camdan hediyelik süs eşyaları, İtalyan makarnaları, limoncello likörleri ve çeşit çeşit makarna sosu alabilirsiniz. Biz de festival maskesi, makarna, makarna sosu ve bir de biblo almıştık. Konaklama konusuna gelince İtalya'nın diğer şehirlerine göre çok daha pahalı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle San Marco Meydanı'na yakın bir yer arıyorsanız çok lüks ve fazlaca pahalı otel seçenekleri göreceksiniz.